Evet, bugün e, tabii ki iç saha maçları, yani genel olarak oyun anlayışımız maçın başında rakibimize e, baskı yapmak, daha dominant bir oyun. Çok erken bir gol yedik. Aslında bununla bir sarsıldık. Devamında e, o dominant baskın oyunumuzu devam ettirdik. iki bire yakaladık. iki bir sonrası özellikle ilk yarının son beş dakikası, ikinci yarının e, ortalarından itibaren zaman zaman rakibimize çok fazla e, topa sahip olma şansı verdik. Bunun yanında pozisyonlar da verdik. E, tabii ki bugün genel olarak yani kadro yapımızla ilgili büyük e, eksiklerimiz vardı. Bunun farkındayız. E, bunun yanında tabii ki e, stres, baskı her zaman e, iç saha kazanma, e, liderlik e, tekrar geri alma. E, bu baskıları da bir yerde oyun içerisinde zaman zaman hissettik. Ee, en büyük sıkıntımız, yani bunu sezon başından beri çok fazla söylüyoruz. Bugün tabii rakip de gol kaçırdı ama e, bizim özellikle bu tür maçlarda e, pozisyonları sonlandırmamız gerekiyor. E, yanlış tercihler yaptık yine. Üçüncü gol şansı birkaç kez geldi. Yanlış tercihler yaptık. Üçüncü golü atmayınca da rakibe de bir yandan maçı ortak ediyorsunuz. O yüzden e, rakibimiz de kaçırdığı çok net bir gol pozisyonu vardı. Günün sonunda e, bugün hedefimiz kazanmaktı. Bu üst üste altıncı galibiyetimiz oldu. E, isteğimiz bunu devam ettirmek. Aslında Ocak ayına gelmedik. Arada bir e, lig durdu biliyorsunuz. E, çok uzun bir ara oldu. Dünya Kupası arası aslında oyuncuların alışık olmadığı bir ara. Çok farklı bir şey yaşadık. E, biz ne yaşadık? Burada Dünya Kupası'na giden oyuncularımızın eksikliği. Geldikten sonra hazırlık maçı onlarla birlikte çok fazla oynayamadık. E, çok kısa bir süre içerisinde aslında fiziksel olarak da onlara bir e, yüklenme şansımız olmadı. Hemen tekrar lig başladı. E, kupa maçıyla başladı. Bunun yanında yaşadığımız sakatlıklar, e, hastalıklar, yani Mitcho'da hasta olan oyuncularımızdan, e, ağır hastalık geçiren oyuncularımızdan biriydi bu kamp döneminde. Bir sekiz on kişi de bir hastalık geçirdi. Yani biz e, aslında Dünya Kupası sonrasına göre de e, çok hızlı bir takvim başladı. Yani hafta arası maçın bir anda koyulması, işte kupayla başlamak, araya hafta arası maç, yani oyuncularımızı genel olarak bu sıkıntıyı takımlarda görüyoruz zaten. E, Dünya Kupası önceki, öncesindeki o e, dirilik, o dinamizm, bizim takımımızda da aynı şeyi görüyorum. E, bunu tam olarak yakalayamadık. Özellikle e, bundan sonraki haftalarda tek maça döndüğünde e, bizim fiziksel anlamda onlarla birlikte daha e, ciddi bir şekilde çalışma şansımız olacak tek maça döndüğümüzde. Orada biraz daha yakalamaya çalışacağız ama bir yandan da dediğim gibi yani maçı oynadıkça da e, kendi performanslarını bulmaya çalışıyorlar. E, bugün ben de aynı şeyi düşündüm. Yani bir otuz kırk dakikalık o tempomuzdan sonra e, zaman zaman oyun içerisinde e, bu fiziksel anlamda zorluklar, zorluklar yaşadık. E, Başta da söyleyeyim, çok fazla da eksik oyuncumuz vardı. Yani bugün e, bu eksikler bizim için önemli, e, takımımız için önemli oyuncuların eksikliklerini de oyun içerisinde zaman zaman hissettik. Ya tabii şurada, burada e, iki tane şey söyleyeceğim. Birincisi aslında Sivas maçına kadar aleyhine en çok hata yapılan takım kim derseniz Galatasaray herkes derdi. Çünkü çok net maçlar var. Yani Trabzon maçından başlayan e, Alanya maçında e, ki o zaten bir rezaletti yani. E, e, o hakem bile üç dört hafta sonra sahalara döndü. Yani o kadar büyük bir şeye imza attıktan sonra. E, orada ne konuşulduğunu, orada ne e, karar verildiğini de bilmiyoruz. Az belki bunu da e, yakın zamanda Futbol Federasyonu belki geçmişe dönük de bu hakem konuşmalarını e, belki e, kendi sitesinden yayınlayabilir. E, böyle bir şey başladı. E, bunu birincisi söyleyeyim. İkincisi Sivas takımının e, serzenişi, e, söylemleri çok haklı. Yani kim olsa Sivas e, Spor takımıyla aynı şeyi söylerdi. E, pozisyonla ilgili biz de rahatsızız. Yani e, maçın ellinci dakikası maç bir bir olacak. bir bir olsun. Yani bu bizi Galatasaray için hiçbir şey değil. Yani maçın doksanıncı dakikası olur. İşte gol verilmez. Maç iki bir olacaktır. Şey olmaz. Bu farklı bir senaryo ama ellinci dakika bir bir oluyor. Maç devam edecek. Belki Sivas kazanacak. Belki Galatasaray kazanacak. Yani buradan en çok rahatsız, bu yapılan hatadan en çok rahatsız olan birincisi biziz. İkincisi Galatasaray Kulübü e, sezon başından beri zaten adalet isteyen bir kulüp. Bununla ilgili çalışmaları var. Federasyona yaptığı şeyler, başvurular var. E, dışarıda e, kendi televizyon üzerinden yapmak istediği şeyler var. Yani Türkiye'de de ilk defa e, bir takım e, lehine yapılan hatadan sonra çıkıp açıklama yaptı. Bunu lehimize hata yapıldı diye ilk defa bir e, Türkiye'de bir takım bunun e, açıklamasını yaptı. Ama e, bu senede lehimize yapılan tek hataydı belki de bu. Yani aleyhimize yapılan altı yedi tane net hata e, görülmezken sadece lehimize yapılan bir hata üzerinden konuşuldu. Belki bu pozisyonun da gereği olarak bunu da düşünmek lazım. Çünkü orada hiçbirimiz anlamadık ne verildiğini. E, çok haklı bir şekilde bence yani bu pozisyonla ilgili konuşulan her şeyde e, herkes haklı bir şekilde konuştu. Ama e, biz de aynı şekilde bunu kabul ediyoruz. Yani, tabii ki lehimize yapılan hatanın da yapılmamasını zaten istiyoruz. Yani böyle bir şeyi zaten e, talep eden, isteyen bir kulüp değiliz. Bu bize zarar verir. E, biz normal oyun şartlarında oynanmasını istiyoruz. Aleyhimize yapılan hatalarda da e, kimsenin sesi çıkmadı. Yani ben burada bir Alanya maçı hatırlıyorum. E, işte çok yanlış bir kırmızı kart. Üstüne ertesi gün, hadi bir gün konuşuldu, iki gün. Hatta o akşam televizyonda Bunu da en çok e, tabii ki yayıncı kuruluşta oturan arkadaşlarımız işte o girer mi o çıkar mı diye konuştu yani. Yani bu tür şeyler yaşadık biz, bu tür zorluklar yaşadık. Yani bizim lehimize verilmeyen e, penaltılar, çok net bloklar, e, gösterilmeyen görüntüler, dışarı verilmeyen görüntüler. Yani bu Giresunspor maçında Emre Akbaba'nın ayağına basılması gösterilmedi televizyonda. Kayseri maçında e, Icardi'nin şutundaki pozisyon gösterilmedi. Yani e, bunlar hiçbir zaman gündem olmadı ama sadece Galatasaray lehine yapılan bir hata e, bu anlamda gündem oldu. E, gündem olmakta da e, haklı olduğunu düşünüyorum pozisyon gereği. E, dediğim gibi yani biz de bundan rahatsızız. E, biz kendi lehimize hiçbir şey istemiyoruz. E, ama bu kadar e, yapılan e, Galatasaray üzerine oynanan oyunların da karşısındayız. E, kulübümüz de bunun karşısında. İlk kabul eden, hata, hakemin hata yapmasını ilk kabul eden zaten Galatasaray Kulübü'dür. Bunun açıklamasını yaptı gerektiği şekilde. Biz sadece oyuna odaklanmak istiyoruz. Herkes oyuna odaklansın. Yani bu kadar e, insanlar arasında e, şey zorluk çıkartmaya, insanları birbirine düşürmeye e, çok fazla gerek olmadığını düşünüyorum. E, dediğim gibi yani ben de mesela Alanya maçından sonra fazla tepki göstermiştim. Benim yaptığım da orada e, belki yanlıştı. Yani çok fazla tepki göstermek bir yandan e, insanları da bu anlamda geriyor. Ama e, her ayağına basılan takım da bu anlamda rahatsız. Bundan sonra da tabii ki bir milat oldu. E, bu V A R görüntüleri, V A R konuşmaları milat oldu. Bundan sonra herhalde her hafta e, bununla ilgili federasyonumuz e, maçlarla ilgili görüntüleri ortaya koyacaktır. Benim söylemek istediğim tabii ki yani biz burada şeyi de tartışmamız gerekiyor. Yani V A R'daki çizgileri de tartışmamız gerekiyor. Yani nasıl koyuldu, nereden koyuldu, e, kim koydu, e, bu çizgiyi nasıl çizdi? Belki bunların bile incelenmesi gerekiyor geçmiş maçlara göre. Yani bakıyorsunuz e, çizgiye offside değil gibi gözüküyor ama offside çıkıyor. Yani o pozisyonu ne deseniz, nasıl bir çizgi çizseniz istediğinizi gösterebilirsiniz, istediğiniz şekilde onu yönlendirebilirsiniz. O yüzden bunların da e, bence incelenmesi gerekiyor. Bunların da kamuoyuna e, sunulması gerekiyor. Çünkü herkes bir şekilde e, adalet istiyor. E, tabii ki futbolun belki güzelliklerinden biri de bu kadar e, konuşulması, bilinmez olması, hakem hatası, diğer hatalar, hoca hatası, futbolcu hatası, bunların hepsi olacak. E, hepsini de bir şekilde kabul edeceğiz ama dedim, demek istediğim e, eşit bir şekilde yani herkesin e, bu anlamda e, herkesin istediği şekilde e, Türkiye Futbol Federasyonu'nda e, bundan sonraki haftalarda bütün takımlara eşit şekilde yaklaşması. Mertens iyi bir profesyonel. E, ilk geldiğinde de çok uzun bir süre antrenman yapmamasına rağmen fiziksel olarak bir özelliği var. E, çabuk e, katıldı, antrenmana çabuk katıldı. Yani uzun bir ara vermesine rağmen. Şimdi de aslında benzer şeyi yaşıyoruz. Kendine iyi bakan, fiziksel olarak iyi durumda olan bir oyuncumuz. Geldikten sonra da onu hazırlık maçlarında kısa oynattık. Türkiye Kupası maçında kısa oynattık.
E, bunun dışında e, fiziksel olarak yani mesela Rashica da e, daha e, Dünya Kupası arasından sonra önceki e, performans tam olarak yakalayamadı. Onu da e, demin de söyledim, birçok oyuncumuz hastalığa yakalandı. Yani Berkan oldu, Mitchell oldu, Rashica oldu, e, Dubois oldu. Yani çok hala yani bu öksürük e, herkeste olan belki bir şey bu. Yani bu öksürükler hala devam eden oyuncularımız var. Yani bu da fiziksel olarak tam olarak e, kendi performanslarını e, uzun vadede bulamamasına yol açtı. Ama e, şu da var, demin de söyledim, çok e, sıkıştırılmış da bir fikstür var. Yani burada oyuncularla ekstra bir çalışma yapacağımız bir hafta yok. Hemen e, kupayla başladı. Üstüne çok erken bir ara, ara maç haftası vardı. Bu hafta yine aynı şekilde ara maç haftası var. Yani oyuncularımız bir anda lige soktuk. Buradaki bizim için yapacağımız en iyi şey e, maçları kazanarak yola devam etmek. E, bundan sonraki dönemde tek maç haftasına döndüğünde de e, tam olarak oyuncularımızı fiziksel olarak e, hazır hale getirmek. Maç oynadıkça da fiziksel olarak hale, hazır hale geliyorlar. Bir sonraki maç çok daha iyi olacaklarını düşünüyorum. E, onun yanında e, Icardi ile ilgili, Icardi bugün e, bir grup çalışmasında e, dörde dört oyunlar, özellikle bununla ilgili bütün antrenmanlara katıldı. E, yarın takımla birlikte e, yüzde yüz antrenmanını yapacak. E, Fenerbahçe maçına da e, kadroda olacak şekilde hazır hale getirmeye çalışacağız. Torreira'nın da e, Cuma günü e, öğlen saatlerinde e, burada olmasını bekliyoruz. Cuma akşamı antrenmana katılmasını bekliyoruz. Başka bir şey var mı? Yani Van Aanholt'la ilgili tabii ki o çok e, o pozisyon yani aslında birinin söyleyeceği veya işte e, oyuncunun aslında orada kendisinin karar vereceği bir şey.
Benzer offside.
Yani çok çabuk korner dönüşü, çok çabuk oraya çıkması gerekiyor. Bunu dün antrenmanda çalıştık. Yani çabuk terk etmeyi, çabuk çıkmaya çalıştık. O anda oyuncunun e, oradaki aslında e, oyun içerisindeki e, şeyine, konsantrasyonuna kalıyorsunuz. Oyuncunun o özelliğine kalıyorsunuz. Bugün geç terk ettiği için orayı e, offside'ı bozdu. Bir gol yedik. Geçen haftaki pozisyon oyun içerisinde oynanan bir pozisyondu. Orada da e, hem Van Aanholt hem genel olarak savunmamızın bir hatasından yediğimiz bir gol vardı. E, bununla ilgili tabii ki biz bütün hepsini oyuncularımıza gösteriyoruz. Bundan önceki yaptıkları hataları, e, bundan sonraki maçlarda neler yapabilirler, bununla ilgili çalışıyoruz ama tabii ki e, günün sonunda oyun içerisinde oyuncunun e, ne yaptığına kalıyorsunuz. Yani kenardan da tam olarak onların her şeyini yönetemiyorsunuz. Oyuncunun e, ne yaptığına kalıyorsunuz. Barış ve Milot'u tabii ki hem sağda hem solda oyun içerisinde yer değiştirebildikleri için iki tarafta da kullanmaya çalıştık. Özellikle maçın başı orada başlamamız, Barış'ın sağ tarafta biraz daha e, daha rahat etmesi, e, oradan e, defans arkası koşulları bir maç önce oradan gol atmıştı. Onun yaşında, yanında rakibin tabii ki e, sağ bekinin hücuma çok fazla katılması. Orada Rashica'yı biraz daha hücumda e, tutarsak rakibin çıkmasını da engelleriz diye düşündük. Ama oyun içerisinde e, antrenmanlarda da yer değiştirme yapmıştık. E, erken bir şekilde değiştirdik. Oyun içinde bir iki kere daha bu değişimi yaptılar. E, zaten dediğim gibi yani maç öncesi ikisini düşünürken hem sağda hem solda oynayabilecek iki oyuncu olarak düşünüyoruz. Yani burada Yunus ve Kerem oldu mu biri solda oynayacak, biri sağda olacak gibi oluyor ama Barış ve Rashica da ikisi de iki tarafta oynayabilecek e, kapasitede. Onun yanında Leo'yu tabii ki zaman zaman sol bek olarak da kullandık. O da bizim için her zaman bir sol bek opsiyonu. O da düşünebileceğimiz oyunculardan biri. O pozisyon bana penaltı gibi geldi ama net bir şekilde onu izleyemedik. Yayıncının üç tane görüntüsünde de net bir şekilde onu veremediler. Çok fazla da yayıncının orada herhalde o kamera açısından net bir şekilde görüntüsü olmadı. E, net olarak pozisyonu göremedik. E, onun yanında basına açık bir şekilde antrenman, yani bunu e, tabii ki kulübümüz bu anlamda bir düşüncesi olursa e, bunu paylaşırız. Şu anda böyle bir düşüncemiz yok. Yani birincisi e, böyle bir açıklama yapıldıktan sonra e, bence takımların istemesine de gerek yok. Bunu e, hafta hafta devam ettirmeleri gerekiyor. Yani bu açık her, her hafta yaşanan var. Yani şimdi biz onu konuştuk içeride. Mesela Ümraniye Spor, e, Kayseri Spor maçı bir penaltı pozisyonu var. Bilmiyorum hatırlar mısın? Adamın sırtına çarptı. Penaltı verildi. VAR konuşmalarında acaba ne konuşuldu? Biz onu çok merak ediyoruz orada. Yani adamın sırtına çarptığını söylediler mi? Hakem ne dedi? Yani geçmişten olanlar da bence burada şey koyulması gerekiyor. Yani e, T F F'nin sitesine koyulup bütün VAR konuşmaları isteyen istediği şekilde dinleyebilmeli. Yani bu şekilde bunun önüne açıldığı için bundan sonra hem öncesi hem sonrası, bundan sonrası bundan sonra e, bence e, otomatik olarak e, T F F'nin e, bilgisi dahilinde e, T F F'nin sitesinde yer alması gerekir diye düşünüyorum. Buradan da e, artık yani böyle bir karar verildiğine göre e, e, bunun e, getirisi veya artısı eksisini düşünecek olan da tabii ki Türkiye Futbol Federasyonu bununla ilgili gerekli açıklamayı, gerekli kararı verecek olan da, yani zarar mı verecek, faydası mı olacak, bunu önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Yani ben buna karşı değilim.
Yani onu bir daha söyleyeyim. Yani e, burada Türkiye Futbol Federasyonu hiçbir anlamda suçlamıyorum. Yani Galatasaray Kulübü de bunu istiyordu. E, bütün kulüpler için, yani bütün maçlar için, öncesi sonrası için bu e, V A R kayıtlarının bundan sonra e, kamuoyuna sunulması şart oldu. Yani e, koysunlar veya koymasınlar diye bir şey yok artık. Bence her türlü koymak zorundalar.
Evet. Başka soru yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.